Ha birilerinden tabii ki İslam'ı öğrenmek için gayret edeceksin. Tabii ki bu dini alışacaksın. Sözlerini dinleyeceksin. Tabii ki hocaların olacak. Tabii ki etrafında alimler olacak. Ama bunu seçerken İmam Müslim'in dediği gibi ilim nedir? İlim dindir, din. İlme alışırken kimden alıştığına dikkat etmen lazım. Erken dönem ulemaya baktığımız zaman bu dini kimden alışmışlar? İşte e, diyelim ki İmam Nafi, Abdullah İbni Ömer'den alışmış bu dini. Mücahit veya Mesruk kimden alışmış? Hazreti Ayşe annemizden alışmış bu dini. Ebu Hanife hakeza kimler yetişmiş? İmam Muhammed gibi, İmam Züfer gibi, İmam Ebu Yusuf gibi, Alkame gibi insanlar yetiştirmiş onlarda. İbrahim Nesai gibi insanlar yetiştirmiş. Şimdi bunlar nedir? Bunlar altın zincir gibi birbirine bağlı insanlar. Ve bakıyorsun zühde, takvada, İslam'ı yaşantıda temsiliyet var onlara. Temsiliyet var onlarda. Tebliğ yok. Tebliğ nasıl? Yani söz gelirse anlatır o insanlar. Ama temsiliyet babında vallahi toplumun her yanında, her cephesinde, güzel ahlakta, ticaretlerinde, insanlarla olan müşaverelerinde, her şeylerinde ne var? İslam'ın neyi var? İslam'ın izi var, ahlakı var. Bugün ne var? Bugün de işte toplumda bol bol söz var. İşte duyuyoruz ve dinliyoruz yani. Defalarca menkıbe anlatıyorlar, sahabe menkıbesi, Peygamber Aleyhisselam'ın zühdüne dair, fakirliğine dair, dünyaya dönüp bakmadığına dair falan. Yalan kardeşim. Kendi hayatına bak önce. Peygamberin fakirliğini anlatırken sallallahu aleyhi ve sellem, kendin Firavun gibi sarayda yaşıyorsan o zaman önce kendine bak. Peygamberin fakirliği üzerinden veya fakirliği seçmesi üzerinden kendine nema sağlama, menfaat sağlama. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile ve isteye, bilerek ve isteyerek hangi hayatı seçti? O işte bir gün tok, bir gün aç kalma şeyini tercih etti. Bunu niye sulandırıyorsunuz insanlara? Kendilerinin diyelim ki beş yıldızlı, bilmem on yıldızlı otelleri var, kaç tane şeyleri var. En lüks arabalarda, en lüks şatafatlı şeylerde. Ben zengin olmasın demiyorum. Buradaki dediğimi yanlış anlamayın. Bu dini, bu dini pazarlayıp da onun üzerinden nema sağlayan insanlara söylüyorum ben. Ebu Hanife de zengindi. Din anlatarak zengin değildi ama. Abdülkadir Geylani Hazretleri de zengindi. Din anlatarak zengin değildi ama. Ticaret yapıyordu. Alnının teriyle çalışıyordu, kazanıyordu. Bugün dışarıdaki cahil insanlar niye tabi olmuyorlar günümüzün alimine, ulemasına? Bakıyor adam, bu ne ya? Ya bu adamlar ne yapıyor diyor yani.
Biz sabahtan akşama kadar on saat çalışalım, evimize çorba parası bile götüremeyelim. Adama bakıyorsun bindiği arabaya, şimdi bazıları diyecek ki ya hoca da işte her şeye takıyor. Takıntılı değilim kardeşim. Takıntılı yapacağımız şey insanlara din üzerinden menfaat sağlayarak oradan para kazanamazsın ya. Böyle bir din yok. Yok yani. Git alnının teriyle Abdurrahman bin Avf gibi çalış. Kim onun zenginliğini kınamış? Hazreti Osman Efendimiz gibi, Talha bin Ubeydullah gibi, Ebu Talha gibi, Hazreti Ebubekir gibi. Yüzlerce insan sayabilirim ben. Hiçbiri de mescitte softa bir şekilde oturup da biz alimiz ya, ben bu dini anlatırım ve işte tamam kazancım da bundan sonra dememişler kardeşim, dememişler. Demedikleri için işte o insanların ahlakları, isimleri, hayatları bak bugün bin dört yüz sene sonra bile bizim gibi günahkar insanlar tarafından anlatılıyor. Niye? Çünkü onların ahlaklarını Allah Teala kabul etmiş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kabul etmiş. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Peygamber aleyhisselamın arkasında namaz kıldığı bir insan. Namaz, namaz. Tebük seferindeler ve sahabenin en zengini. Tebük seferindeler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal Habeşi radıyallahu anh'a abdest almak için gidiyor bir yere. Tabii ki geç kalınca e, bu defa insanlar da endişeleniyorlar. Diyorlar ki güneş de doğacak. Güneş çünkü doğmaya yakın. E, namazı biz kılalım, Allah Resulü belki de kılmıştır diyorlar gittiği yerde. Sonra Abdurrahman bin Avf'ı geçiriyorlar öne imamla. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii yetişiyor namaza ikinci rekatına. Yetiştiği zaman Abdurrahman bin Avf'ı tabii ikaz etmeye çalışıyorlar. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müdahale ediyor. Hayır, namaza devam. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Abdurrahman bin Avf'ın arkasında namaz kılıyor. Ve sonra selam verdikten sonra diyor ki hiçbir peygamber yoktur ki, hiçbir peygamber yoktur ki kavminin salih bir insanı tarafından namazda imamlık yapmış olmasın. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın lisanıyla kaç defa cennetle müjdelenen bir insan Abdurrahman bin Avf. Aşere-i mübeşşereden zaten Ebu Bekir'in fil cenne, Ömer'u fil cenne, Osman fil cenne, Ali bin e, fil cenne, Zübeyir fil cenne, Abdurrahman fil cenne. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lisanıyla. Ve başka bir gün, Medine'nin bir günü böyle, kıtlık var Medine'de. Peygamber Aleyhisselam vefat etmiş. Vefatından önce Hazreti Ayşe annemiz naklediyor. Diyor ki ya Resulallah size bir şey olursa, Peygamber Aleyhisselam'ın o günlerde dokuz tane hanımı var. Dokuz tane hanım var. Diyor ki ya Resulallah size bir şey olursa biz ne yaparız? Yani ortada mı kalırız falan. Çünkü dokuz tane insan. Sen bugün bir tane hanımın var, iki tane bebeğin var, beş tane bebeğin var. Düşün sen bütün ömrünü her, bir, her birini memnun edebilmek için her gün on saatini on beş saatini veriyorsun çalışmak için.
Ne yaparız ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetimden salih bir kul size diyor merak etmeyin size bakacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş, ettiği gün düşünün. Abdurrahman bin Avf hiç kimseye söylemeden. Hani az önce sohbetten önce konuştuk ya, herkes vazifesini bilmesi lazım. Allah Teala sana hangi nimeti açtıysa o nimetin karşılığında sen o hizmette durman lazım. Sana bir şey verilmesini bekle, beklememen lazım. Bir vazife verilsin ben yapayım. Ya böyle bir kulluk olur mu? Böyle bir sorumluluk sahibi olur mu? Abdurrahman bin Avf hiç kimseye söylemeden bütün annelerimize ne yapıyor? Geçimlerini sağlayacak şekilde her birine maaş gönderiyor her ay. Ve günübirlik onlara hizmetçi gönderiyor. Onlara hiçbir şey sordurtmuyor bile. O hizmetçilere diyor, diyor ki annemizin ne ihtiyacı var? Annemizin ne ihtiyacı var? Her birine ta vefatına kadar düşünün. yetmiş üç yaşında vefat etmiş Abdurrahman bin Avf, ta vefatına kadar yirmi, yirmi küsür sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den vefatından sonra yirmi küsür sene o annelerimizin her birine bakıyor. Her birinin hacca mı gidecek, umreye mi gidecek? İnsanlar onlara geliyor, hediyeler verilmesi lazım. Onların o hediyelerini, günlük ihtiyaçlarını. Zengin mi? Al işte sana zengin. Medine'nin o ilk günleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş daha yeni. İnsanlar tabi o günlerde sadece gelecek kervanlara bakıyor insanlar. Yani günübirlik yiyecek yok ki yesinler. Böyle yedi yüz develik bir kervan geliyor Medine'ye. Geldiğini duyunca insanlar neşeyle karşılamak için koşuyorlar. Hazreti Ayşe'nin hizmetçisine diyor ki bunlar insanlar niye koşuyor? Vallahi diyor ki hizmetli, bu diyor gelen Abdurrahman İbni Avf'ın kervanıdır. İnsanlar da dört gözle onu bekliyor. Çünkü Medine'de şey var, bayağı sıkıntı var. O günlerde kıtlık. İnsanlar da onu bekliyor. Ee, işte o insanlar onun için sevindi. Hazreti Ayşe Annemiz diyor ki ben Allah Resulü'nden duydum ki Abdurrahman bin Avf cennete emekleyerek girecek. Tabi hemen gidiyor o hizmetli. Hazreti Ayşe Annemizin söylediği bu sözü Abdurrahman bin Avf'a hemen iletiyor. Geliyor Abdurrahman bin Avf. Diyor ki ey anne sen diyor böyle böyle bir şey mi dedin? E, dedim diyor. Ben Allah Resulü'nden duydum ki Abdurrahman bin Avf Allah'ın vereceği nimetler karşısında o kadar sevinecek ki cennete emekleyerek girecek. Vallahi diyor anne ben diyor zaten bunu Allah yolunda vakfedecektim. Allah yolunda verecektim. Bu diyor develerle beraber bütün gelen yiyecekler, giyecekler her şey bu Medine halkına dağıtılsın. Zengin mi? İşte zengin kardeşim. Bizim başımızın üstüne böyle zengin olan insanlar. İşte örnek almak istiyorsan al.
Sahabenin her biri böyleydi. Her biri. Ve kendisi vefat ettiği zaman diyorlar ki sahabe efendilerimiz, vallahi Abdurrahman vefat ettiği zaman bıraktığı altınları mirasçıları baltayla bölerek paylaştılar. Allah çünkü o kadar vermiş ki yani sıfırı tüketircesine veriyor, Allah Teala yine veriyor. Ne yapmış mescide mübarek? Ashab-ı Suffa denilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurra hafız olarak yetiştirdiği insanlar var, gençler var değil mi? Bunların sayısı bazen üç yüz, bazen beş yüzü buluyor. Mescitte kalan. Ve bu insanlar sürekli ilimle meşguller. Yani çalışmak için gidiyorlar falan ama o kadar iaşe sağlayamıyorlar kendilerine. Bunlar ne yapıyor Abdurrahman bin Avf? Kimseye danışmadan. Mescidin böyle üst katı ne? Üst katında işte hurma dallarıyla falan kapatılmış. O hurma dallarına bir tane ip çektiriyor. Sonra ne yapıyor? Bağından, bahçesinden ne kadar hurma topladıysa onları getiriyor. Oradaki şeyleri asıyor dallara, iplere. İnsanlar orada yesinler. Ha işte bak vazife mi? Al vazife yani. Ya. Kendine vazife edinmek istiyorsan Allah Teala'nın nice açtığı nimetlere sen kendi hayatına bakacaksın, bir şeyi vazife edineceksin. Kimseden bir şey beklemeyeceksin. Bak bin dört yüz sene sonra biz bu insanların bıraktığı o ne diyelim mirası ne yapıyoruz? Anlatıyoruz ki ahlaklarından örnek alalım. Zira Allah onların ahlaklarından ne yapmış? Hoşnut olmuş. Peygamber Aleyhisselam bak onun gıyabında ne diyor? Kaç tane müjde vermiş değil mi? Kaç tane müjde vermiş? Hazreti Ayşe'niz diyor ona o müjdeyi. Onun haberi var mı? Vallahi yok. Bizim illa duymamız mı lazım böyle şeyler? Cenab-ı Hak bizlere akıl, anlayış, idrak nasip eylesin. Yani Allah aynı Allah Celle Celaluhu. O cennetin sahibi olan Allah yine aynı Allah. Ama aynı ahlakta biz var mıyız? Ona bakmamız lazım. Evet.